TYT Kimya'nın ikinci videosundan herkese merhabalar. Kimyanın sembolik dilinden ve kimya laboratuvarında uyulması gereken kurallardan bahsetmek istiyorum bu videomda. Elbette elementler ve bileşiklerden bahsedeceğiz. Ağırlığımız bu olacak. Çünkü kimyanın temelidir bu. Özellikle 9. sınıf öğrenci arkadaşlarım için zaten 8'de görmüşlerdi. Gayet basit gelecek, zevklidir. ÖSYM'de, TYT'de soruyor arkadaşlar. Sormuyor değil. Element sembol eşleştirmesi yapıyor. Ya da ne bileyim bileşik isimlerini sorabiliyor. Haydi başlayalım. Maddeler. Maddeleri biz saf madde ve saf olmayan madde şeklinde iki şekilde sınıflandırıyoruz. Saf olmayan maddeler karışımlardır. Karışımlar 10. sınıf konusudur. Orada göreceğiz. Tabi TYT içerisindedir. Saf maddeler elementler ve bileşiklerdir. Bunu da 9. sınıf konularımız içerisinde sizlere anlatacağım. Şimdi element ve bileşiklerin ortak özellikleri homojendirler. Daha doğrusu ortak demeyeyim de özelliklerinden bahsedelim. Homojendirler, sembol veya formülle gösterilirler. Belirli erime noktaları, belirli kaynama noktaları ve belirli öz kütleleri vardır. Farklılaştığı noktalar var. Hemen onlara değinelim. Element. Robert Boyle tek tür atomlardan oluşan saf maddelere element demişti, hatırlayın. Ve Robert Boyle'nin tanımı günümüzde de geçerlidir. O yüzden elementler tek tür atomlardan oluşurlar. Kimyasal veya fiziksel yöntemlerle bileşenlerine ayrıştırılamazlar. Günümüzde elementler nerede bulunuyor? Periyodik cetvelde. Periyodik cetvelde IUPAC verilerine göre, bunu 12. sınıfta daha çok duyacaksınız IUPAC'ı. IUPAC uluslararası saf ve uygulamalı kimya örgütü demektir. IUPAC verilerine göre bu elementlerin 118 elementin 92 tanesi doğal, 26 tanesi yapaydır. Yani laboratuvarda üretilmiştir. Ve elementler sembollerle gösterilir arkadaşlar. O halde buyurun gelin bu sembollere değinelim. Şimdi periyodik cetvelde elementler monoatomik ya da poliatomik şekilde, yani doğada bu şekilde bulunabiliyor. Genelde ametaller poliatomik şekilde bulunur. Mesela oksijen diatomik şekilde, azot diatomik şekilde, kükürt poliatomik şekilde bulunuyor.
Metaller ve soy gazlar monoatomik şekilde bulunur. Burada kafa karıştıran soy gaz. Gaz deyince aklınıza böyle poliatomik olacakmış gibi geliyor ama soy gazlar monoatomik şekilde bulunur. Metallerle birlikte. Şimdi gelelim bu elementlerin sembollerine. Arkadaşlar elementleri sembolleyen kişi ilk defa Berzelius'tur. Berzelius elementleri sembollemiştir. Elementleri sembollerken Latince, tekrar ediyorum, Latince isimlerinin, Türkçe isimleri değil, Latince isimlerinin ilk harfini büyük alın demiş. Mesela hidrojenin ilk harfi H olduğu için H diye gösteriyoruz. Fakat ilerleyen dönemlerde elementler bulunmaya başlayınca bilim insanları tarafından H'la başlayan başka bir element de bulundu. Helyum. Bu sefer Berzelius dedi ki aynı harfle başlayan elementlerde ikinci harfini küçük alalım. O yüzden helyumu ne yaptık? He şeklinde yaptık. Lityum Li, berilyum Be, bor B, karbon. Tekrar söylüyorum, karbonun sembolü K değildir. Karbonun sembolü C'dir. Carbon diye yazılır çünkü Latince'de. Bu yüzden tekrar etmemizde fayda var. Türkçe ismini düşünmeyiniz, bilginiz olsun. Karbon C, azot N, oksijen O, flor F, neon Ne, sodyum Na, magnezyum Mg. Şimdi burada bir parantez açalım. Normalde ne dedik? Dedik ki Berzelius aynı harfle başlayan elementlerde ikinci harfini küçük alınız diyor. Magnezyuma baktığımda magnezyumun ikinci harfi MA'dır. Pardon, ikinci harfi A'dır. Yani bunun kısaltması MA olması lazım. Fakat Mg. O zaman buradan şu çıkıyor. Her zaman olduğu gibi kimyada istisnalar kaideyi bozmaz. Periyodik cetveldeki elementlerimizi sembollerken çoğunlukla Berzelius'un söylediği kurala uymuşuz. Fakat uymadığımız elementlerimiz de var. Magnezyum da buna örnektir. Devam ediyorum. Alüminyum Al, silisyum Si, fosfor P. Sakın fosfora F demeyin. Kükürt S, klor Cl, argon Ar, potasyum K, kalsiyum Ca. Ben bu sıralamayı atom numaralarına göre de verdim. Periyodik cetvele geçişte kolaylık olsun diye. Mesela hidrojen 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Yani periyodik cetveldeki ilk 20 elementin sırasıyla sizlere verdim. Bunu bilmemizde fayda var. İleride çok yardımcı olacak bize. Devam ediyorum. B grubu ve diğer A grubu elementlerine. Krom Cr, kobalt Co, çinko Zn, kalay Sn, altın Au, mangan Mn, nikel Ni, brom Br, iyot büyük I harfi, civa Hg, demir Fe, bakır Cu, gümüş Ag. Şimdi arkadaşlar bakın, baktığımızda ne kadar element var dedik? 118 tane element var dedik. Periyodik cetveldeki tüm elementlerin sembollerini bilmek zorunda değiliz. Bilginiz olsun. Kaç tanesini bileceğiz? Sayalım: 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33. Toplamda 33-35 tane elementi bilsek tüm kimyada, kimya öğreniminiz boyunca 9. sınıf, 10. sınıf, 11. sınıf, 12. sınıf, tyt, AYT tüm kimya öğreniminiz boyunca yeterli olacağını iddia ediyorum. Bu yüzden hani özellikle 9. sınıflara, yani 12'ye gelip de elementin sembolünü bilmemek ayıp olur zaten. Özellikle 9'lara sesleniyorum ve 10. sınıflara. Hocam elementlerin sembolünü ezberleyemedim. Yağmur yağdı, çamura battım, şu oldu, bu oldu. Ya böyle bir şey yok. 118'ini bilin demiyoruz. Keza ben de bilmiyorum 118 tanesini. Bilmek de ahmaklıktır. Boş bilgi. Ama benim bilmem gerekenler bunlar. ÖSYM'de özellikle sizlere bu 33-35 tane elementi bilmenizi istiyor. Bilginiz olsun. Her gün bir tane ezberleseniz çok rahatlıkla öğrenilir. Şimdi gelelim bileşiklere. Bileşikler tanımı farklı elementlerin belirli oranlarda kimyasal yöntemlerle bir araya gelerek oluşturdukları saf maddeler olarak bilinir. Bileşikleri biz kimyasal yöntemlerle bileşenlerine ayırırız. Fiziksel yöntemlerle ayıramayız. Formüllerle gösterirler. Bakınız, elementler sembollerle, bileşikler formüllerle ve bileşikler kendisini oluşturan bileşenlerin özelliklerini göstermez. Yani hidrojen ile oksijen bir araya gelip suyu oluşturuyorsa hidrojen yanıcı, oksijen yakıcı, su söndürücü özelliktedir. Hiçbir şekilde bileşenlerin özelliğini göstermez. Gelelim bazı bileşiklerin sistematik adı ve yaygın adı. Biz bu bileşiklerin sistematik adlandırmasını 3. ünitemiz olan kimyasal türler arası etkileşimde anlatacağız mantığını. Fakat kimya bilimi ünitesinde bunları bilmemizi istiyor. Kazanımlarımız da var. Bu yüzden dikkatle dinleyelim.
H2O dihidrojen monoksittir. Yaygın adı sudur. Hepimiz biliyoruz, yaşam kaynağımız. HCl hidrojen klorür ya da hidroklorik asit de denir. Tuz ruhu. H2SO4 sülfürik asit, zaç yağı. HNO3 nitrik asit, kezzap. CH3COOH asetik asit, sirke asidi. CaCO3 kalsiyum karbonat, kireç taşı. NaHCO3 sodyum bikarbonat, yemek sodası. NH3 amonyak, amonyak hem sistematik adı hem de özel adı amonyak. CaOH2 kalsiyum hidroksit, sönmüş kireç. NaOH sodyum hidroksit, sud kostik. KOH potasyum hidroksit, potas kostik. CaO kalsiyum oksit, sönmemiş kireç. NaCl sodyum klorür ve yemek tuzu, sofrada kullandığımız yemek tuzu. Bunların hem sistematik adını hem de yaygın adını bilmemiz icap ediyor. Evet, gelelim laboratuvarda uyulması gereken güvenlik kurallarımız var arkadaşlar. Öyle laboratuvarda kafamıza göre hareket edemiyoruz maalesef. Çünkü tehlikeli bir yer orası. Bunlara hemen sizlere değineyim ve bu videomuzu da sonlandıralım. Şimdi kimya laboratuvarında laboratuvar önlüğü, beyaz önlük dediğimiz önlük, kapalı ayakkabı giyilmeli. Tehlikeli deneyler için özel koruma gözlüğü ve maske kullanılmalıdır. Zaten maskeyi artık maalesef sadece kimya laboratuvarında değil, artık dünyamızın geldiği bu durumdan ötürü her an kullanmamız gerekiyor. Saçlar toplu, tırnaklar kesilmiş olmalı. Saçlar çünkü çok kolaylıkla yanabilen bir madde. O yüzden laboratuvarda saçlar toplu olmalı. Ellerde kesik, çatlak veya açık yara varsa mutlaka bandajla kapatılmalı ve yapılacak işe uygun eldiven kullanılmalıdır. Çünkü arkadaşlar kimyasallarla haşır neşir oluyoruz. Canımız yanabilir yara bere varsa. Bazı kimyasalların buharları olumsuz etkileyeceği için gözlerde kontak lens bulunmamalıdır. Allah korusun bir sıçramada gözümüzü körlüğe kadar götürebilir. Kimyasalların deri ile temas süresini arttıracağı için yüzük, bilezik gibi takılar çalışmaya başlayınca çıkarılmalıdır. Yüzük, bilezikteki takılarda altın var ya da altın içinde bazı metaller var karışım halinde, alaşım halinde. Bunlar tehlikeli maddeler arkadaşlar kimyasallarla. Laboratuvarda yiyecek içecek getirmemeli, zaten yemek yiyilmemeli, kesinlikle ve kesinlikle sakız çiğnenmemelidir. Laboratuvarda başkalarının dikkatini dağıtıcı hareketler yapılmamalı. Yani bu el kol şakası oluyor, bizim Türk milletimizde çok yaygındır. Aman ha, el kol şakası yasak, koşturmaca yasak. Bunlar çünkü laboratuvarda yapılmayacak hareketler, kimyasallarla, tehlikeli maddelerle haşir neşir olunmaz, iç içe olduğumuz için dikkat etmeliyiz.
Cam malzemeler kullanırken kırık, çatlak ve kirli camlar kullanılmamalıdır. Çünkü deneyimizin doğru hesaplanmasını engelleyebilir. Doğru sonuç almamızı engelleyebilir. Kimyasal maddelere çıplak elle dokunulmamalıdır. Kimyasallar alındıktan sonra şişenin kapağı hemen kapatılmalı. Aynı spatül, kaşık veya pipet temizlenmeden başka bir madde kullanılmamalıdır. Sıvılar pipetle aktarılırken mutlaka puar kullanılmalı. Yani pipet dediğimiz şey şöyle. İlk videomda, pardon, ilk videoda değil, sonradan anladım. Şöyle ince bir cam boru. Bu cam boru arkadaşlar, yani bunu ağzımızı dayayıp çekmemeliyiz. Puar dediğimiz bir böyle elle sıkılan bir şey var. Onunla yapıyoruz. Bunu söylüyor. Derişik asitlerle çalışırken dikkatli olmalıyız lütfen arkadaşlar. Ve neymiş? Asit çözeltisi hazırlanacaksa asit yavaşça su içerisine dökülüp seyreltilmeli. Kesinlikle ve kesinlikle asit üzerine su eklenmemelidir. Son olarak eter, aseton, alkol gibi uçucu ve yanabilen maddeler ateşten uzak tutulmalı diye ifade edelim. Bunlar da 6, 7, 8, 9 olacak maalesef dizgicimizin ve benim gözümden kaçmış diyoruz. Ve arkadaşlar böylece sizlere saf maddeler, bunların elementlerin sembolleri, bileşikler, bileşiklerin sistematik ve yaygın adı ve üzerine laboratuvarda uymamız gereken kurallardan bahsettim. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın.